Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ters renk challenge yapacağız gençler. Daha çok böyle değişik içeriklerin gelmesi için aşağı abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde beni sevindirmiş hem de gençlerimi karşılarım diyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Evet gençler, ilk partide karşınızdayım diyorum. Challenge'ımız o kadar zor olmasa gerek. Sadece İşte oyunun renkleri işte etkiliyor fakat bu bizi hiç bir etki değil. Görmüş olduğunuz gibi kılıç vesaire hepsini anlayabiliyoruz sonuçta. Adamları görmek de çok zor olmasa gerek. Speed galiba, aynen, güzel. Hemen ortamıza doğru hızlıca gidelim bakalım. Tamamdır. Bir de oyuncuların nasıl oynadıklarına bağlı tabii ki. Durum da değişiyor. Tamamdır. Bir diyaset olsak çok iyi olur. Tamam, güç var. Tam olarak yine setimiz tam değil. Gap'i şöyle aldım. Kartopun üçü aldım. Tamam. Şöyle lav kovasını dörde aldım. Kılıcımız şu an bir fire stack olsa aslında çok daha iyi olur. Tamamdır. Tam da lafın üstüne iyi geldi. Evet, herhalde millet yanlara rushlıyor galiba. Tamam. Adam var mı? Adam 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 adam. Tamam, oradalar. Size bir clean up yapmak istiyorum. Dal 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 dal. Tamam, seni öldürdük. Sen de onu öldürdün. Güzel. Tamam, seni öldürelim bakalım. Tamam, seni de güzel öldürdük. Bakalım. Tamam, bu dursun. Tamam. Ok da dursun. Hiç diğer bir set falan yok mu ya? Ha, pantolonu aldık. Aa, diğer adam da burada zaten. Gerçi onu da alsak hiçbir fark etmeyecek. Gel bakalım. Gel bakalım. Kaçma. Kaçıyor benden. Tamamdır. Seni de bir güzel öldürelim bakalım. Evet gençler, bu partta da tamamladık. İkinci partta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci partide karşınızdayım. Bakalım bu partta kazanacağımızı şahsen inanıyorum ben. Hemen şöyle tecrübeleri falan basalım. Tamamdır. Taş kılıç. Yani fena değil. Elmas olsa her zaman daha iyi. Hız mı? Tamam, hız güzel. Hemen ortamıza yine hızlıca gidelim bakalım.
Düşürmeye çalışıyor fakat düşüremedi. Tamam, şuradaki sandığı açalım. Lav kovası var. Güzel. Bu iksir neymiş? Aa, tavşan iksiri. Güzel. Daha iyi vururuz. Tamam, size bir clean up atmak istiyorum. Sen kazmayla dal bakalım. Tamam, seni bir güzel öldürdük. Gel bakalım, seni öldürelim. Kaçışın benden yok. Seni de bir güzel öldürdüm. Tamam. Ayakkabılığını, botunu giyeyim senin. Gel bakalım. Tamam, seni bir güzel öldürelim. Tamam, seni öldürüyoruz. Tamam, evet gençler, bu çok partı da tamamladık. Evet gençler, hemen son partiye karşınızdayım. Bakalım bu son partide bir güzel çıkarırız. Galiba yine aynı map'e denk geldik. Her neyse, hiç fark etmez. Hemen biraz daha sanklımızı böyle güzel toplayalım bakalım. Bir set tamamdır. Setimiz de olduğuna göre hemen ortamıza doğru gidebiliriz. Yine rejeni kullanmayacağım her zamanki gibi. Hemen hızlıca yolumuzu yapalım bakalım. Tamamdır. Güzel. Hmm, tamam, şöyle aldım. Tavşan X'ini basalım. Oh tamam, ölüyorduk. Güzelce öldürdük. Evet gençler, adamları bir güzel elemeye başlayalım. Tamamdır. Gelin bakalım. Tamam. Tamam. Sana buradan bir güzel koyduk. Tamam, seni de güzel eliyorum. Tamam. Gel bakalım. Tamam. Bu adamı da güzelce öldürdük. Güzel. Ve aynı zamanda seviye atlamışız. Güzel güzel. Gel bakalım. Seni güzel düşürelim. Tamam. Seni de güzelce düşürdük. Tamamdır. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sana güzel dalalım. Tamam. Suya tutunduk. Tamamdır. Tamamdır. Hemen sana bir güzel clean up yapalım. Sana bir bay bay. Tamam. Seni bir güzel ölüyoruz. Tamamdır. Evet gençler, bu, bu partide bir güzel kazandık. O zaman video izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay gençler.